Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çekilişte vereceğim hesabı kasıyoruz. Ama önce o hesaba giriş yapmam gerekiyor. Durun, o, o hesaba geçince videoyu başlatacağım. <clears throat> Evet arkadaşlar, geldik hesabımıza. Bu hesabı ne zamandan beri girmiyorum ya. Şimdi bugün kasalım bu hesabı birazcık. Bakalım. Evet arkadaşlar, kasmaya başlıyoruz. İlk olarak savaş topuna kasalım. Önce bir buğulu alırız ya. Önce bir buğulu alırız. Evet, kaydı duraksat duraksat yapabilirim belki videoyu, kusura bakmayın. Hadi siz dalın, siz gidin gol atın, ben uğraşayım burada. Hadi at artık seni. Atamazsan yazıklar olsun. Tamam, attı. İlk golümüzü attık arkadaşlar. İkinciyi de atacağız şimdi. Evet, attık. İkinciyi de. Kim atacak da atacak yani. Evet arkadaşlar, ilk maçımızı kazandık. Son yirmi dokuz kupamız kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar bekleyin. Görevleri alırız. Öbür videomda bu hesabı kasarsam görevlere kadar getirmiş olurum bilin ki. Görevleri aldıktan sonra şey yapacağım arkadaşlar. Nasıl desem. Yani Brawl Pass kasacağım ve hesabı karakter çıkartmaya çalışacağım. Hiç karakter çıkmıyor çünkü. Hı. Hı. Arkadaşlar size her videomda gösterdiğim yedek hesabım vardı ya benim. dokuz bin beş yüz kupada yirmi dokuz karakteri olan. dokuz bin beş yüz kupada yirmi dokuz karakteri vardı. Adı Sosucu P'ydi hani. Hani mister Beast falan var. Neyse o hesap çekilişi yapabilirim. Bak o hesap çekilişi yapmak için yüz elli iki yüz abone falan yapmak gerekiyor. Evet. Arkadaşlar bilin ki siz yüz elli abonede o yedek hesabım çekiliş yapacağım. Ama yapmayabilirim, bilmiyorum. O hesabı arkadaşlar ben çok emek verdim. Benim ikinci hesabım yani. Bu oyunu yükledim. İkinci olarak o hesabı açtım ben. Çok fazla karakter çıktı yani. Vermeyebilirim. Ama verebilirim yani. Hele bir yüz elli abone olalım önce. İzleyenler like atarsanız siz de gelebilirsiniz çekilişe. Arkadaşlar çekiliş, çekilişleri yorumlardan yapıyorum. Katılıyorum yazanları gözümü kapatıp rastgele seçiyorum. Bir videomda açıklıyorum.
Maçta kazanırsak güzel olur. <clears throat> Hepsini atlattım arkadaşlar. Hayır, çizide kaldı yani. Attık ilk golümüzü. Evet, kazandık maçı da. Bir sıfırla kazanır mıyım bilmiyorum. <clears throat> Arkadaşlar bu maçı da yaptıktan sonra şeye geçeceğim. Hesaplaşmaya kasmaya geçeceğim. Tabii bu maçı kesin kazanmamız lazım çünkü düşük kupa maçı. Genellikle ben düşük kupada da olsam düşük kupa maçlarını kazanamıyorum da. Ama kazanacağım gibi gözüküyor. on iki kupa gelecek. Düşük kupa çok iyi bir şey aslında ya. Kazandık arkadaşlar. on iki kupa buradan. Son maçımız dediğim gibi şimdi hesaplaşmaya geçeceğim. Hayır. Bu son bir kupa kaldı arkadaşlar ya. Kulübüme gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Videolarımda tanıtmıştım. Şu an bu hesapta kulüpte değilim. Kupası yok çünkü. Yani kupasını yapamadım daha. Maçta altıncı olursak şey olacak yani. Alacağız bu bu. Biz birinciliği her zamanki gibi birinciliği oynayacağız arkadaşlar. Şeyli öldü ifadesini alalım. <coughs> Evet arkadaşlar, şu an buğulu almış bulunuyoruz ama biz birinciliği oynayacağız. <laughs> Filmi de alalım. Birincilik.
Bulumuz geliyor. Evet arkadaşlar, ben şimdi videoyu durduracağım ve şuradaki dokuzdaki büyük kutuyu alınca başlatayım tekrardan. Bir de o büyük kutudan karakter çıkmış. Bay bay. Evet arkadaşlar, yani bu son maçımız, maçın sonunda büyük kutuyu almış bulunacağız. Evet, şu an videoyu başlattım. Hesaplaşma kaldık. Kesinlikle aldık artık. Son adam bulana kadar çok sinir oluyorum. Ha, buldum. Merhaba hocam. Merhaba hocam. Merhaba. Merhaba hoca, öğrencim. Arkadaşlar şu an büyük kutu aldık. Arkadaşlar öbür videomda da bu hesapta mega kutu alacağım. Arkadaşlar bu hesap ne zamandır karakter çıkmıyor, artık karakter çıkarsa çok sevineceğim. Yine çıkmayacak. Arkadaşlar bu hesaba niye karakter çıkmıyor? Oranı da yükseldi artık. Yani sinir oldum ya. Hı. Oranı on bir otuz sekiz yani arkadaşlar, sadece arada daha beş karakter var sadece ya. Arkadaşlar son bir maçta savaş topunu da yapalım. Ondan sonra videoyu kapatacağım. <clears throat> Karşı takım çerez şu anda kesin aldık. İlk gol attım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maç da bitti. Durun ya, son bir maçta yapalım ya. Hemen niye bitmiş bırakıyoruz ki? <coughs> İlk golümüzü attık.
İkinciyi de atacağız arkadaşlar. Kesinlikle artık. <clears throat> İkinciyi de atacağız arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şey olacak. Ben şimdi videonun sonuna şimdi görevler yapacağım son maçında. Ondan sonra buradan kasarım ve bir videoda bunları açarız. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinize bay bay. Bay.